Ahmet Özal'la Şiir Dünyası.
Konuş, konuş sevdiğim, yüreğinin şarkısını söyle bana... Gece karanlık, yıldızlar bulutların arkasında yitip gitmiş. Rüzgar iç çekiyor yaprakların arasında. Bırak, bırak çözeyim saçlarını. Kulaklarımı göğsüne bastırayım ve orada, o tatlı yalnızlıkta, gözlerimi kapatıp kalbinin mırıltılarını dinleyeyim, yüzüne hiç bakmadan. Söylediklerim bitince sessiz oturalım, hiç kımıldamadan. Yalnız ağaçlar fısıldaşsın karanlıkta ve öylece bitsin gece. Birbirimizin gözlerine bakalım, ayrı ayrı yollara gidelim. Konuş, konuş sevdiğim, yüreğinin şarkısını söyle bana. Güller duruyordu gecenin içinde, sarı güller. Ne olur koparma dedim, o kadar güzel duruyorlar ki orada. Ah dedim, bizle birlikte güzeldi. Ve koparıp gülleri bıraktın ellerime.
Ahmet Özal'la Şiir Dünyası.